Barajı hiç şüphesiz Kocaeli'nin en büyük turizm potansiyeline sahip. Yuvacık Barajı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hizmete açılmış. Kirazdere üzerine kurulu. Aynı zamanda Kazandere ve Serindere'de Yuvacık Barajı'na can su, can suyu vermekte. Tabii ki e, baraj havzası çok büyük. E, buradan e, İznik'e kadar uzanmakta. Birçok e, flora ve fauna, canlı türüne ev sahipliği yapan bir e, havza. Ayrıca buraya gelen ziyaretçilerimiz burada Karadeniz havasını, Karadeniz'in bitki örtüsünü görebilir.
Adeta küçük bir Karadeniz'deyiz.
Adeta küçük bir Karadeniz.
<laughs> Şu an.
Zaten halkı da e, daha çok Karadenizli burada.
Evet.
E, Baraj Gölü kenarında birçok turistik tesis var, yeme içme yerleri var, alabalık restoranları var. E, burada gelen ziyaretçilerimiz kahvaltı yapabilir, yöresel yemeklerin tadına bakabilir. Aynı zamanda buradaki e, oturup baraj manzaralı e, restoranlarda çaylarını içebilirler. Hamaklarda uyuyup bu sessiz doğanın, kuşların cıvıltısını dinleyebilirler.
Huzuru bulmak isteyen herkesi biz buraya davet ediyoruz öncelikle.
Evet. Evet, herkesi davet ediyorum. Mutlaka gelmeliler yani buraya.
Evet, teşekkür ediyoruz.